Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz ama hikayesine değil. Normal böyle multiplayer'ine devam edelim. Multiplayer oynayacağız. Multiplayer oynayacağız. Şunu bir yüksek ultra yapalım ha. Bu şekilde oynayalım. Arma böyle iyi. Güzel pink. Akar bebeğim. Akar. Şşt, bebeğim yapmayın şöyle insanlara. Bir dakika. Biz buradan gitsek abi. Ha, buradan gidiliyor mu ya? Bir sen mi akıllıydın kardeş diyor. Oğlum bizim şöyle ters şey yap. Buradan gitmemiz lazım. Bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayalım. Video izlenmeleri de düşük görüyorum. Bir moral bozukluğudur bu. Şunu bir ilerletelim hadi. Hadi gençler. Hadi. Kapı açılmıyor kasırga. Ağzını tüküreyim senin. La oğlum bir sal lan daha yeni başına. Abi vurma. Ya niye vuruyorsun abi, niye? Niye vuruyorsun? Şu sniper alalım o zaman abi. Niye öyle? Ne bu? Ha bu tamam. Parça seselim. Yım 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 yım. Hızlı ilaç koysa farkındalık diyor. Oğlum hepiniz mi ateş altındasın? Nasıl bir ateş altında? Oğlum sal lan, sal bunu. Oğlum göremiyorum. Kör oldum. Allah'ım kör oldum. Lan önümüzde de şey var. Vay ırzına tükürem senin. Aha gördüm lan. <laughs> Kardeş ne yapıyorsun? Hayırdır? Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır. Çok saçmaydı.
We have taken objective butter.
Ya ölmezdim ya. Hızlı davranamadım. Çok yavaş davrandım. Şunlar ne, bunu anlayamadım. Yani biliyorum yani bu şeyde oynuyoruz ama. Ya abi ya vurma be kardeşim ya. Şerefsiz. Sniper abi, yapacak bir şey yok. Hızlı iyileş de değiştirme. Hızlı iyileş ha. Korsanı değiştir, sadece şey yap. Ya ne ateş altındasınız be kral ya. Ne kadar şeysiniz be.
Ya hak. Vurdum. Aha vurdum. Kırdır lan. Dur. Hayır. Ya hayır. Yok hayır.
We are losing objective butter.
Hadi la hadi biraz seri seri. Lülülülü. Seri. Lan seri. Tank savarı bombası tabi. Seri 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 seri. Hızlı ol ya biraz, seri ve hızlı. Seri ve hızlı kardeş. Şu şeyler de etrafta çekilse daha hoş. Kral bir çıkını. Ne oluyor lan, bu ne? Gerek yok neyse. Aha. Ha yok şeyim. Abi üstüme çöktün ya. Yapma benim. <laughs> PUBG'yi de indirdim buranın internetiyle ama şey yapacağız yani. Siz söyleyeyim, biraz alıştırma yapmam lazım. Bir de bir şey daha var. Pardon, çok özür dilerim. Bir şeyler oluyor ama anlayamıyorum. Ne oldu benim bıçıkım?
Ben örümcek adamla kalmayayım.
Tamam sen. Sen öylesin Emir. Aferin benim bıçıkıma. Ya hak. Ne oluyor oğlum? Her yerde bir şeyler var. Ya Rabbi ya Resulallah. Ne oluyor? Ya her yerde bir şey var ama. Toz duman. Ya abi sen ciddi misin ya? Ya biriniz de gelmez misiniz be bro?
We control all objectives.
Biriniz mi gelmezsiniz? Sniper abi en temiz ya. Snip. Snip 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 deneyeceğiz. Ya uf, çok saçma şeyler var ama ya. Doğa abla ya.
We have lost objective Freddy.
Çektik Brady. Bak buraya, bak buraya. Senin ağzına tükürem çocuk. Göremiyorum ki. Ya değilmiş, yanlış konum. Şurada şurada ya. Aa nasıl? Abi neyse dur, devamını oynayacağız. Alçı tepe ya, şuraya oyna. Ya çok saçmaydı ama ya. Ben oynayamadım ki ama. Oynayamadım. Çok saçma oldu ama ya, biz oynayamadık. Ya affedersin de boku bokuna öldük ya. Yani zafer aldım ama ben tam istediğim zafer şeyini alamadım ki. Of, çok uzun değil mi be kral? Üf, çok uzun ya.
Ne geldim?
Ne oldu lan? Bir an bir şey dondu sandım da. Herhalde bir an bir dondu böyle. Az kaldı. Skor tablosu da bakıyoruz. Kendimiz neredeyiz? Neredesin oğlum? Neredeyim? Bana 4 kilim var. <laughs> Devam et ya, bekleyeceğiz abi. Çare gelmez. 900 istiyor la. Ne kadar çok istiyorsun.
Bana YKT'den otursam
Emir. Emir. Emir fıstıkım. İçeri git. Buraları ileri sarın ya. Biliyorsunuz şimdi normalde internet, ev internet olmadığı için pek istediğim şeyi yapamıyorum da. Tabii hemen gireceğim canım.
bana bu ikisini ver.
Emir. Tamam fıstığım bak.
Zengin olursam bu ikisini ver bak. Şuna bak.
Eğer YouTube'dan kazanırsam neden olmasın Emir. Tamam. YouTube'dan kazanayım sana alacağım, tamam.
Nasıl kalacağım?
Takipçiler beni izlerse 4000 saatimi tamamlayacağım Allah'ın izniyle. Sonra ben para kazanacağım. Para kazanırsam da sana oyuncak alacağım, tamam.
Bunlar tamam mı? Bu.
Tamam. Ama önce para kazanmamız lazım, tamam.
Sana alacağım.
Çocuk işte. Çocuk olmak gerekiyor ya. Harbi.
5 milyon.
Tamam Emir. Sen içeri git benim fıştıkım. Oyuncak alacağız sana Allah'ın izniyle. Niye çocuk olmak gerekiyor abi dersen de ya. Dert yok da yok. Ben şu sağdan gireceğim ama. Hadi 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 şu E'ye doğru gidelim biz.
We have taken objective Butter.
Hadi hadi hadi. Ana Türk bayrağı mı lan? Bu ne Türk bayrağı? Buraya Allah almasına da. Dalgalansa şöyle güzel bir SS alırım. Alamıyorum ki, öyle bir dalgalanıyor ki. Gözükmüyor insan istediğin gibi. Aha. Ay sen miydin kral ya? Hadi. Aha. Lan lan oğlum lan.
We have taken objective Charlie.
Ha biz Fransa bayrağı koyuyormuşuz. Lan Türk tarafına geçirseydin ya bizi be. Oğlum Türküz lan biz, Türküz lan. Türk bayrağı ya kısmına koy la bizi. Ayıptır lo. Anne şu kapıyı kapatsana. Anne. Şu kapıyı kapatsan ne kadar hoş olur. Oğlum ben Türk bayrağını ele geçirmek istemiyorum.
An infiltrator kit is available near your location.
Kaybedek la bunu. Yani adam vurayım ama kaybedek.
Oğlum abi nasıl ya? Eğilmedi, Z'ye bastım. Varha Z'ye bastım, niye eğilmedi? Eğilmesini bekliyordum. Şu kapıyı kapatsana Ayşegül ya. Anne şu kapıyı kapatsana. Hadi oğlum hadi. Doğ hadi hadi. Türlü doğamadın ya. Ya hay senin. Kapat Emir, kapıyı kapat. Tamam Emir fıstıkım tamam da alacağız Allah'ın izniyle. Paramız olsun. Her şeyin en iyisini alacağım ama şu an istesek de alamayız.
We have taken objective Duff.
Paramız yok. Olmayan parayla ben sana nasıl bir şeyler alam fıstım? Yat lan. Dur bir dur. Aha nasıl? Headshot olması lazım onun. Headshot ama. Göremiyorum, kör oldum arkadaş. Ay no scope. No scope de şeyin ne deniyordu onu unuttum. O uzun zamandır oyunun içerisinde değilim ki. Oyundaki terimi unuttum. Az kaldı az. CS'ye de bam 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 gireceğiz. CS2'ye daha doğrusu. Bam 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 CS2'de olacağız Allah'ın izniyle. Nasıl? Nasıl ya? Yakınmış.
We control all objectives.
CS2'ye de bam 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 gireceğiz Allah'ın izniyle. Dur lan hızlı ve seri olalım. Neydi la, bir tane silah vardı da adını unuttum. Çok güzel bir silahtı ya. Adını unuttum. Neydi? Fromes Topato. Bu çok güzel bir silah bu arada ya. Felaket güzel ya. Tabanca gibi gözükse de kendisi muazzam bir silahtır. Ben niye onu attım oraya ya? Ben şu bazen erken davranıyorum ya. Takmayacağım. Dur bir takmayacağım. Nereye gitti lan? Ya bu çok güzel bir silah bu arada ya. Ama adam yok. Nerede? Aha gördüm. Ya ben uzaktan ne kadar Lan. Oy senin kafana tüküreyim çocuk. Ya adam göremiyoruz adam. Arkadaş adam lazım. Ya abi he he he. Dur dur dur. Önüme gelir ya şerefsiz ya. Numarası seni. Hızlı ol, hızlı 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 seri ya. Biraz seri hadi. Dynamite mi? Hayır hayır bu değil. Dynamite oydu. Evet gene acele etmem derken.
Return to the combat area.
Abi nasıl? Nasıl? Hadi lan.
Return to the combat area.
Ya nasıl abi, nasıl ileri gitmem lazım, savaşmak istiyorum. Ulan be.
Return to the combat area.
Hayır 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 bak. Tamam da ileri gitmek istiyorum ama. Bayıldığım bir silahtır bu arada kendisi. Ciddi söylüyorum. Muazzam keyif verir. Ha bunda uzaktan oynamasak daha iyi olur.
Return to the combat area.
İşte uzaktan giremiyorum ya adamın yanına. Sniper lazım onun için ya uzaktan. Çok yani şeyde. Adamların dibine girdik de. Dur şuradan şöyle.
Halfway there, we have the upper hand.
Oğlum şunu çekeceğim lan. Hı. Şunu koyacağım. Allah'ım ya Rabbim.
Flame Trooper kit is available near your location.
Yapma yapma bak <laughs> yapma. Ya hak. Burada herhalde biri mi var? Ay. Biri mi var derken. Oğlum çok yakınmış. Lan biraz savaşçı olun oğlum. Bu ne lan? Ben sinir krizi geçirdim sizin yerinize. Hadi krallar hadi. Bu ne yok hayır şuna şuna hani. Ben kriz geçirdim. Biraz hızlı olun lan. Aga be. Çok. Abi o benimdi ya. At ulan şuraya, ne olur ne olmaz.
An infiltrator kit is available near your location.
Gideceğiz ya, gidemiyoruz ileriye. İlerisine izin vermiyor ki, ben ne yapayım.
Return to the combat area.
Tamam abi tamam. Kill alamıyoruz ya, ona üzüldüm. Ya benim de ama o benim ya.
Ay senin oyun ya. Bir işe yaramaz ama. Ay gözlerim kanadı ya Rabbi.
Return to the combat area.
Lan o benim lan. Lan oğlum burada kaldık la böyle, bu ne? Ya abi ya abi gözünü seveyim hadi be. Gidemiyoruz ki.
Return to the combat area.
Dalacağım dalamıyorum ki ağzını kırdığımını. Gel hadi. Hay senin ya. Kaldık mı burada? Uzaktan uzağa boş boş savaşıyoruz ya.
Return to the combat area.
Hay senin az daha izin versen. Göremiyorum. Hadi.
A flame trooper kit is available near your location.
Yok abi buradan anca bu kadar. Oğlum ne oluyor lan? Ya abi bırak ya, bırak sal abi ya. Abi oha ağzıma vurdu vurdu bildiğin. Bırakmadı ki. 6 kille kaldık, ağzını kırayım. Ben bir de bunu sevmedim ya. Nedense hoşuma gitmedi. Şu daha mı iyi acaba? Hangisi? Abi bir tane güzel bir tane yok mu? Neyse. Çık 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 çık. Neyse bir dahaki bölüme güzel bir şekilde gireriz yani. Bu bölüm böyle biraz saçmalık oldu ama. Bunlar da dursun. Yok gidemiyoruz. Gidene kadar büyük ihtimalle almış olacak bunlar. Allah seni ne etmeye. Dur ben gideyim. Ya.
Çıkabiliyor mu?
Zafer abi. Hı?
Çıkabiliyor mu?
Sana zahmet. Evet arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bye bye.